Evet.
Evet.
Araba sallanmaya başladı. <laughs>
Geri alayım.
Kısa şu abo dayı.
Gittik ya.
Anamı tüküreyim, yol bitti. <laughs> Dayı hiç zorlama.
Yok la gittik la gittik la gittik.
Ha? Nereye gidiyoruz iyi de.
Gittik ama.
<laughs> Gittik diye. <laughs> Yol gözükmüyor.
<laughs> Gittik gittik. Gittik yer. Buraya indik mi gittik yer.
Şu, şurayı da geçerse
Geçeriz burayı.
kar atınca kötü oluyor. Arabanın önü kapanıyor. <laughs> Ha, şura.
Adamı satıyor.
Yok. Dur. Yavaşla biraz. Ha.
Lan.
Yavaşla biraz.
Oo, burayı kapattı.
Biz, biz yolları aça aça gidiyoruz. <laughs> Tamam geçtik. <laughs>
<laughs> Ey, tamam.
Daha tehlike yok. <laughs>
<laughs>